Akşam yemeği için muhteşem bir tarif. Patatesleri küçük küpler halinde doğrayın. Patatesleri bitkisel yağda kızartın. Kızarmış patatesleri bir kaseye koyun. beş yumurtayı kırın. Tuzla tatlandırın. Ve karabiber. Yumurtaları patateslerin üzerine dökün. İyi karıştırın. Ve patateslerin bir kısmını yumurtalarla birlikte tavaya koyun. Bir soğanı incecik doğrayın. Soğanı bitkisel yağda kızartın. Kıymayı ekleyin. Tuzla tatlandırın. Karabiber, sarımsak tozu, tatlı kırmızı biber ve kekik. İyi karıştırın. Patateslerin üzerine bir kat et koyun. Mozzarella'yı büyük bir rende üzerine rendeleyin. Mozzarella'yı etin üzerine koyun. Yumurtalı bir kat patates ekleyin. Kapağın altında on beş dakika kızartın. Bir kırmızı soğanı incecik doğrayın. İnce kıyılmış maydanoz ekleyin. Tuz, karabiber, acı pul biber, kekik, zeytinyağı, kırmızı biber. Birkaç diş ezilmiş sarımsak ve ekşi krema. Sosu iyice karıştırın. Turtayı ters çevirin. on beş dakika daha pişirin.